İyi geceler beyler.
İyi geceler.
Karım öldü. Hayatın hiçbir anlamı kalmadı. Malı mülkü sattım. Hayatımın geri kalanını zevkü sefa içinde yaşamaya karar verdim.
İyi yaptınız abi. İsim neydi?
Mikail.
Mikail abi. Çok doğru yere geldin. İçeride çok güzel kızlar var. Çok güzel ortamlar var.
Ben karımı hiç aldatmadım beyler. Bana ahlaksız teklifle gelmeyin.
Nasıl bir sefa sürmek istiyorsun Mikail abi?
Karımı unutturacak bir tek şey biliyorum. Kumar. Ama bakın, ben sert adamımdır. Öyle kolpaya falan gelmem. İçeride hile hurda görürsem dağıtırım burayı.
Eyvallah Mikail Baba. Bütün gece yanındayız. Sana kimse yanlış yapamaz.
İsmet abi, bir keklik geldi. İçeri aldık abi. Tamam abi, ben kapıdayım.
Reis, Servet abinin arkasından adamın telefona sarılması iyi işaret.
Nasıl iyi işaret Zafer?
Büyük ihtimal kirli İsmet aradılar.
Bu Sermet kendini içeride öldürtmesin de.
Hiç merak etme abi. Eurolar bitmeden Servet abi kendini öldürtmez.
Zafer, bu adamların seni tanımayacaklarından emin misin? Tamam sen bu kirli İsmet'i tanıyorsun da.
Tanıyamazlar reis. Çünkü eskiden çok yakışıklıydım.
Hala aynısın abi. Hala aynısın da bu adamlar istihbaratçı ya. Çok da değişmiş olamazsın. Hala aynı yakışıklılıkla ele verme kendini.
Alparslan reis, şu halimden 22 kilo çıkar. Saç ekle, bıyığı kes, sen bile tanıyamazsın.
Hakikaten yakışıklıymışsın.
Sivas'ta parmakla gösteriyorlardı.
Ne diye? Hıyar geçiyor diye mi?
Teessüf ederim reis.
Vallahi biraz daha boş konuşursanız ben sizi tanıdığıma teessüf edeceğim ha.
O zaman bana müsaade.
Ha bu arada kadınlara dalıp mevzuyu unutmazsın inşallah yakışıklı.
İnşallah reis. Selamünaleyküm birader.
Aleykümselam abi.
İçeride ortam nasıl?
Güzel abi.
Yeni güzeller var mı?
Olmaz mı abi? Buyur hoş geldin. Eyvallah abi.
Hoş geldin abi. Tekrar hoş geldin abi.
Özel odanız var mı?
Abi oyun odaları var.
Şimdilik burası iyi.
Ne içersin abi?
Alkolsüz meyve kokteyli. Ne bakıyorsun gözüm? Ameliyatlıyız. Sen hesabı alkollü yaz.
Geçmiş olsun abi.
Eyvallah.
Eyvallah abi.
Yalnız mısın?
Yalnızlık Allah'a mahsus.
Anlamadım.
Oturabilirsin yani.
Şerefe.
Sağlığımıza. Çünkü sağlık her şeyden önemli.
Bence bu.
Bence hemen inmeyelim. Zafer'i aşağı boşuna indirmedik.
İnelim demedim İlyas.
E tamam abi, ben de zaten deme diye dedim.
Tamam İlyas, tamam.
İsmet'miş.
E hadi inelim.
Nereye iniyorsun İlyas? Bir bekle de adam masaya otursun. Sermet'ten de bir mesaj gelsin.
Tamam Fahri abi, tamam, bir şey demedik.